İstanbul'dan buraya neden mi taşındık? Şimdi size onu anlatıyoruz.
İkimiz de doğma büyüme İstanbulluyuz. Aslında biz karmaşık bir şehre alışığız.
O yüzden derin bir nefes aldık ve şehirden uzaklaşmaya karar verdik.
Betül'e önce bir tarla aldık. Şaka şaka. Şehirden o kadar da kopmadık.
O yüzden tam da kendimize göre bir yer bulduk. Evimize yürüyerek iki dakika olan bir ormana
Yürüyerek üç dakikada ulaşabileceğimiz bir denize.
ve güzel kafeleriyle renkli bir caddeye sahibiz.
Ben ormana bayılırken Betül'ün de en sevdiği şey denizdir.
Benim için yaz kış hiç fark etmez. Denize yakın olduğumu bilmek beni iyi hissettiriyor.
Betül'le yakında burada balık da tutacağız.
Sahilde bir kahve içmek, ormanda piknik yapmak tam bize göre şeyler.
Yazın ev bakmaya geldiğimizde burada denize de girdik. Çok güzeldi.
Ama burası kışın da çok güzelmiş. Hadi bebeğim, gel bebeğim.
Şimdi size bir de buranın ışıltılı akşamından bahsedelim.
Tam değirmenaltı gecelerine akarken Eminönü'nde tavuklarla karşılaştık.
Hem aşırı gelişmiş bir yer hem de evin önünde tavuk bile görebiliyoruz.
Tarihi fırınlar, lezzetli bir kahve içebileceğimiz güzel kafeler var.
Yemek yiyebileceğimiz popüler yerler,
Ve buradaki her şey eve yürüme mesafesinde.
alışveriş merkezi gibi ihtiyaçlarımız içinse on dakika araba mesafesindeyiz.
Bu öğrenci kasabasında yılbaşı gibi özel günler çok renkli ve eğlenceli geçiyor.
Arkadaşlarınızla farklı aktiviteler de yapabilirsiniz.
Lezzetli bir fine dining akşamı deneyimleyebilir, birbirinden farklı atölyelere katılarak sosyalleşebilirsiniz.
Yani burada aklınıza gelebilecek herhangi bir şey yapabileceğiniz yerler mevcut.
Mesela canınız sushi mi çekti? Gidin ve yiyin.
Gerçekten çok lezzetliler. Annyeonghaseyo.
Henüz taşınalı üç ay oldu ama biz burayı çok sevdik. Siz de maceralarımıza eşlik etmek isterseniz bir takip edin deriz.
Neden mi? Çünkü biz
Sizlerdeniz.